Pek çok kişinin aydınlanması, tekamülü, uyanması bu bir yoldur. Yani bu bir devinimdir yani. Yani e, bu yavaş yavaş olan bir şey. Peki bu neden olmuyor mesela şu anda? Çok eğitimler var, atölyeler var, video, video, video mesela hem de bu e, şey yapay zeka ile de videolar, şunlar bunlar var. Çünkü arkadaşlar kaçınmadığınız için olmuyor. Kaçınmıyorsunuz. Yani diyelim ki ben sürekli kaydırma yapacağım ama dönüşeceğim. Bu mümkün değil. Onu bunu dizileri seyredeceğim, dönüşeceğim. Mümkün değil. Söyleyeyim. Yani sürekli ben acaba ne giysem, acaba e, bu şöyle giysem diye komplekslerim devam et, el alem ne der diyeceksen dönüşmem mümkün değil arkadaşlar. Yani daha fazla zihinsel faaliyette dönüşemezsiniz. Yani bu sisteme, kolektife, kolektifle hizalandığınızda dönüşemezsiniz. Mesela şu an burada öğrendiklerinizle bedensel ve duygusal olarak hizalandığınız zaman arkadaşlar o zaman dönüşeceksiniz. Zaten hizalanma sorunu var insanların. Biliyor ama davranışı duygusu onunla hizalı değil. Yani zihin, beden, duygu, ruh hizalı değil. Yani zaten öyle olmayınca ruh da hizalanmıyor yani. Hizalanma sorunumuz var. Hayatta hizalanma, öğrendiklerimizle hayatta hizalanma sorunumuz da var. Öğrendiklerimizle hizalanma sorunumuz da var. O zaman ne yapacaksın? Kendini mahrum bırakmadan tekamül edemezsin. Zaten sistem de seni mahrum bırakarak tekamül etmen için sana bir alan açıyor. Seni yalnızlaştırıyor. Yalnız kalmaya kalamadıktan sonra zaten dönüşmen de mümkün değil. Zihinden çıkman da mümkün değil. Tekamül de mümkün değil. Ama biz ne diyoruz? Ama yalnız kalmayın. Her şeyi yalnız kalmamak üzerine yapıyoruz yani. Yani duşta bile müzik açabiliyorsun yani. Sürekli bir uyarıcı olsun. Hani bir dışarıdan bir şeye gelsin. Bilmekle olmak dedik. İşte yalnız kalarak olma hali içe dönerek olacak bu. Burada hani bahsettiğiniz bu, bu içe dönerek bunu ancak gerçekleştirebiliriz. Daha fazla insanla değil, olmaz bu. Kendi daha fazla bilmekle de olmaz. Onu söyleyeyim. Bilmekle kafayı bozmuş insanlar yani. Yani bilip ne yapacaksın ya? Ya mesela neyi bilmiyorsun ki bilmek istiyorsun bu kadar? Bilmediğin şey ne? Neyi bilseydin tamam artık bilmem, bilmem bitti diyecektin yani. Hani bilmem bitmiyor. Sen sandığın kişi değilsin. Olduğun kişisin. O zaman kim olduğunu anlaman lazım. Kim olduğunu anlamak için de içe dönmen lazım. İçe dönen kendini görür. Dışa bakan rüya görür. Neyin rüyasını görür? Zihnin projeksiyonu, zihnin rüyasını görür. Çünkü bizler çocuklukta itibaren zihin bize toplum, yaşadığımız aile bize bir zihin verdi. Ve biz o zihin üzerinden bakıyoruz hayata.
Yani aslında dış dünyada hiçbir şeyin anlamı yoktur. Biz onları anlamlandırdık. Bize öğrettiler. Dedik ya bunların anlamı budur. Yaşadıklarımızla beraber de bu anlamlar pekişti. Kök inançlarımız oldu. E şimdi aslında dışarıya baktığımızda kendi inançlarımızı görüyoruz. Yani iç dünyamızı görüyoruz dışarıda. İlişkilerde, davranışlarda, evliliklerde, sürekli ticaretimizde bunu görüyoruz arkadaşlar. Yani dışarıdaki anlam bizle ilgili ama ne anlam verdiğimizi bilmiyoruz. İşte dış dünyayı yeniden anlamlandırmak için içeride, içeri bir bakman gerekiyor. Yoksa biriyle evlenip başkasıyla boşanıyorsun, bir şey değişmiyor. Bir ticareti bırakıp başka ticarete başlıyorsun, bir şey. Çünkü anlam değişmemiş, iç anlam değişmemiş. Yani çünkü bu bilincin değişikliğidir değişiklik yani. Bilinci değiştirmeden herhangi bir şeyi değiştirmek çok saçma. Çünkü bütün değişim bilinç değişimidir. O da anlamla ilgilidir. Bilinç, anlam, algı. Bunların hepsi insan nasıl algılıyor? Bilincine göre algılıyor. Peki ne demek bu? Aynı zamanda duygu neyse algının o belirliyor. Sürekli mesela böyle bir şey olsa da üzülsem duygum varsa, bir şey olsa da öfkelensem, işte beni insanlar bana çok haksızlık yaptı biliyor musunuz? Ha, öyle işte o yüzden ben öfkeliyim bu kadar. Ya da o yüzden bu kadar üzüntülüyüm. Hani Orhan Veli diyor ya, Kazım'ın türküsünü söylerler Üsküdar'da efkarlanırım. Hep böyle bir efkarlanayım. Hep böyle bir ah ah içime atayım, vah vah yapayım. Bu da benim işte bilincim neyse, bilincim, duygum ve algım anlamında o oluyor. Halbuki gözlemci etkisi işte kuantumda çok söylenen bir gerçekten de çok önemli gözlemci etkisi. Ben nasıl bakıyorsam öyle görüyorum. O yüzden artık atölyelerde ikna oluyor. Arkadaşlar hep baş, dışarıyı değiştirmeye çalışıyor. Sonra hatta böyle diyor ki hocam işte hep siz söylüyorsunuz ama hep biz mi değişeceğiz falan. Zaten konu sensin. Başka kimse yok. Senden başka kimse yok. Sen olmasan bunlara kim şahit olacak yani? Kim deneyimleyecek? Bunlar kimin deneyimi? Senin deneyimin. Seninle alakalı bu. Ya bu senin kendi, bu ya buradaki narsistlik evet bir yeterince bir narsistlik. Yoksa bir narsistlik yapıdan bahset, bencillikten bahset. Sen kendi deneyimin, sen, sen kendi deneyiminle her şeyle alakalı. Senin şahitliğinle alakalı. Sen o şahitlikte misin? O şahitliğe gelmek önemli.